Yani inanılmaz bir şey. Yani böyle ben hiç inanmıyordum böyle.
O bir baba, hem şaşkın hem de sevinçli.
Ayak parmaklarını böyle buraya nakletmek.
Çünkü el parmağını kaybeden oğluna ayağından parmak nakledildi.
Bu ameliyat Doğu Güneydoğu'da ilk kez yapılan bir ameliyat olma özelliğini taşıyor.
Şanlıurfa'da elini traktör kayışına kaptıran on iki yaşındaki Sezgin Aktan hemen Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Hastamız acil servise sağ el baş parmağında kopmayla geldi. Kopan parmağı incelediğimizde parmağın yerine dikilmeye uygun olmayacak kadar kötü derecede yaralandığını gördük.
Olma özelliğini taşıyor.
Hastanenin plastik cerrahi doktorları Yakup Işık, Abdülkadir Calavul, Sedat Avşar'la Kadir Tasasız ailenin onayıyla kopan sağ el baş parmağı yerine ayağından parmak nakli yaptı.
Hastamızın durumu şu an iyi. Taburcu etmeyi planlıyoruz.
Ameliyat beş saat sürdü.
Baş parmak el fonksiyonu yüzde ellisini yerine getirdiği için ayak parmağından nakil yapma kararı aldık. Sol ayak ikinci parmağını alıp sağ el baş parmağına naklettik. Yaklaşık beş saat sonra başarılı bir operasyon geçirdi.
Ayak parmaklarını böyle buraya nakletmek hiç inanmıyordum. Büyük bir mucize oldu benim için.
Bölgede ilk defa yapılan bu ameliyat başarılı geçti.
Hastamız acil servise sağ el baş parmağında kopmayla geldi.
on iki yaşındaki Sezgin Aktan ve ailesi mutluydu. Fizik tedavi sürecinin ardından parmağın eski fonksiyonlarına kavuşması bekleniyor.
Gidiyor musun abi? Hastamız taburcu olduktan sonra yoğun bir e, fizik tedavi süreci geçirecek. E, bu süreç sonunda da e, sağ el birinci parmağı nakledilen parmağının tekrar eski fonksiyonlarına kavuşmasını bekliyoruz.